Evet, protesto vardı koşuda. Protesto incelendi ve Komiserler Kurulu tarafından reddedildi. İkinci olan Umut Bey, koşuyu yakın farkla kazanan isim, Pipeline'a ilgilileri prote- protesto çekmişti. Bu protesto incelendi. Koşunun sıralamasının değişmesini gerektirecek bir etken olmadığına kanaat getirdi Komiserler Kurulu. İşte buralarda bir problem gördü ilgilileri zannediyorum, Umut Bey'in ilgilileri. Ancak çekilen protesto reddedildi. Sıralamada kesin. altı üç sekiz dört yedi. Protesto ikinci olan safkanın ilgilileri birinciye çekmişti. Bu protesto incelendi. Kule kamerasından tekrar ekrana yansıyor arka plandan. Önde Pipeline ki koşuyu kazanan isim. Dördüncü sıradaki isim Umut Bey bir anda ön plana yüklendi. İkinciliğe girdi. Rakip oldu Pipeline'a. Son metrelerde bu ikilinin mücadelesini izledik. Kazanan Pipeline oldu. altı numaralı safkan birinciliğe ulaştı. altı üç sekiz dört yedi sıralama kesin. Protesto reddedildi.